Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, 11. asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divan-ı Lügat-ı Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Mahmud'un uykusu kaçmıştı. Açık pencereden görünen gökyüzündeki sayısız yıldız nur saçıyordu. Etrafındakiler uykuya dalmıştı. Her yer sessizlik içindeydi fakat ara sıra bir yerlerden köpek havlamaları duyuluyordu. Mahmud pamuk ipliğinden dokunmuş pijamalarıyla minderinin üstünde oturuyordu. Son zamanlarda yalnız kaldığında canı sıkılıyor, gönlü perişan oluyordu. İkide bir Kaşgar'ın nar dolu bahçeleri, Saciye Medresesi'nin nakışlı duvarları, Opal ve Azak'taki çoktan bu dünyadan göç etmiş olan canı ciğeri insanlarını hatırlayıp anılarını gözünün önünde canlandırıyordu. Kaşgar'daki akrabalarımdan şimdi kimler hayatta, kimler kayıp acaba diye düşündü Mahmud. İnsanın yaşı ilerledikçe akraba özlemi artıyor. Burada muhterem Gazali ile akraba gibi olmuştuk. O da vefat etti. O da yok şimdi. Gazali bu alemden göç ettikten sonra Mahmud daha da garipleşmişti. Kendini çok yalnız hissediyordu. Yatağına yatıp gözlerini kapatarak uyumaya çalıştı ama nafile, uyuyamadı. Ah, anne yardım et. Ah, neredesin, neredesin Kaşgar diye söylendi. Gecenin sessizliğini kasvetli kalbinden çıkan özlem dolu sesiyle dünyaya yeni gelmiş olan küçücük bir bebeğin ağlama sesi bozdu. Çok geçmeden o da sustu. Gülperi bebeği emziriyor. Mahmud ister istemez bunu düşündü. Tekrar sessizlik. Hatta köpek havlaması bile yok. İltemur baba oldu diye düşündü Mahmud. Elime geldiğinde küçücük bir çocuktu. Şimdi onun da çocuğu oldu. Sessizlik. Herkes tatlı uykusundaydı. Fakat o pencereden yıldızlara bakıp onlarla dost oluyordu yalnız halim. İltemur'la Gülperi birbirini çok sevdiler. Bu gece Mahmud'un hayalleri kesilmek bilmiyordu. Küçücük bir oğulları dünyaya geldi. Her fırsatta üçünün başı bir araya geliyor. Bu genç anne babanın bizimle konuşacak hiçbir zamanı yok artık. İşte insanlık hali. Ben seviyorum yavrumu, yavrum seviyor yavrusunu diye boşuna dememişler atalarımız.
Hayatın gidişatı böyle oluyor demek. İnsan tabiatı bunun üstüne kurulmuş. Öncekiler sonrakilere şefkat gösteriyor. Öyle olmasaydı insan nesli tükenirdi. Mahmud mindere uzanıp yattı ve yine yurdunu hatırlamaya başladı. Tanrı dağlarının tepesine uçup gitseydim, uçsaydım, Tanrı Dağı, vatanımın çelik kalkanı Tanrı Dağı. Halkıma, ecdadımdan kalma altın başaklı Tanrı Dağı'nın tepesinde durarak kuzeyine, güneyine, ah bakabilseydim vatanımın güzelliklerine, doyasıya bakabilseydim. Ah, doyasıya bakasım geliyor, o buzlu dağları kucaklamak geliyor içimden. Vatan hasreti, hangi hasret seninle boy ölçüşebilir ki? Mahmud gözlerini yumdu. Kaşgar'ım, altın topraklarını gözüme sürme edip sürecek günler gelecek mi? Topraklarına secde edeceğim günler olacak mı acaba? Düşünceler ve hayallerle sıkıntı dolu bir gece geçirmişti Mahmud. Ertesi gün cumaydı. İltemur Nizamiye Medresesini bitirdikten sonra Terken kadının emriyle medreseye öğretmen olmuştu. Cuma tatil günü olduğu için Mahmud da İltemur da boştu. Mahmud, İltemur'la Gülperi'nin odasına girdi. Hürmet göstererek yerlerinden kalkmış olan karı kocaya, "Oturun, rahatsız olmayın" dedi. "Buyurun baba" dedi İltemur, odanın üst tarafını göstererek. Mahmud bebeğini saran Gülperi'nin yanına yaklaştı. "Ver bakalım şu küçük Yusuf Bey'i" dedi. Bebeğini kucağına aldı ve okşadı. Evin yeni dünyaya gelmiş bu ferdine Mahmud Yusuf ismini koymuştu. Yusuf Has Hacip gibi akıllı olsun demişti. Küçük Yusuf ağlamaya başladı. Karnı acıktı dedi Gülperi bebeği Mahmud'un kucağından alarak. Emzirmek için yan odaya gitti. Yazmaya devam ediyor musun hatıraları diye sordu Mahmud İltemur'a. Yazıyorum baba. Beraber İltemur'un çalışma odasına girdiler. Odanın içindeki raflar kitap doluydu. Kenardaki geniş masanın üstünde kalem kağıt hazır vaziyette duruyordu. Mahmud masanın başına oturdu ve siyah mürekkeple yazılmış kağıdı eline alarak okudu. Batı Karahanlıların Hakanı Ebu Nasır Şemsülmülk, Hicri 47 yılında vefat etti. Kardeşi Hızır Han tahta varislik etti. Şahitlerin şehadet ettiğine göre adil bir hakandı. İlim marifet işleriyle uğraşan Mevlana'lara değer veriyordu. Maalesef ki fakir fukarayı sevindiren bu Hakan'ın tahta oturma süresi 2 seneyi geçmedi. Vefatından sonra oğlu Ahmet Hakan oldu. Ahmet Han rahmetli babasına benzemiyordu. Halk onun zulmünden başka yurtlara gitmeye başladı. Hatta üst düzey din görevlileri bile ondan korkuyordu.
Dün görüştüğüm Semerkantlılar da Ahmet Han'ı zalim bir adam olarak tarif ettiler. Ahmet Han tahta çıktıktan sonra Maveraünnehir'le Selçukluların münasebetleri kötüye gitti. Tirmizi yakınlarında iki tarafın askerleri birkaç defa çatıştı. Mahmud el yazmasını okuyup bitirdikten sonra tekrar masanın üstüne bıraktı. İltemur bu hatıra hakkında ne diyecek diye babasına baktı. Ama Mahmud konuşmadı. Görünüşe bakılırsa önemli bir şey düşünüyordu. Maveraünnehir'in vaziyeti hakkında duyduklarımı kısaca böyle yazdım dedi İltemur. Yazmaya devam et dedi Mahmud. Malzeme malzemedir. Bu sözü istemeye istemeye söylemişti sanki.
Okudukça da Ferhat Cilan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.